Hepinize selam millet, ben Alpİ. Bugün sizlerle beraber Mini City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki Alpistan'ımız en son bu şekilde kalmıştır. Şuraya bir tenis sahası kurmuştuk. Park kurmuştuk ve şu şekilde öyle rastgele oturma parkları kurmuştuk. İşte pardon. Bir anda bir sessizlik geldi. Bugün ise devasa bir şehir yapacağız. Ve aslında köy gibi bir şey de yapacağım da o sonra, o sonra, o sonra. İşte en son şuradan başlamayı ben istiyorum. Şuradan şöyle başlasın yolumuz. Full devam etsin istiyorum. Bugün onu yapmaya çalışacağız. Mouse'a bir şeyler oldu. Heh. Şimdi daha iyi. Dur bir dakika. Hemen bir ayarları yapayım. Tamam, ayarlarımız da yapıldı. Şimdi hızlıca bu ilkten devam edelim. Biz alalım hemen yolumuzu tekrardan alalım. Bakalım bugün neler yapacağız. Vallahi ben de bilmiyorum. Ne yaparsak artık önümüze ne gelirse. Bu arada 650 popülasyonumuz olmuş. Ne ara olduğunu ben de bilmiyorum da. Neyse bugün bakalım kaç ne oldu yine kırmızı eve. Dur, yanlış yere koydum da işimize yarardı. Kapat şunu, kapa. Ha, yangın çıkmış. Tamam. Hop, hemen söndürelim. Bakayım bir ha, tamam, sıkıntı olmaz. O da orada kalsın. Ne oldu? Ne oldu? Ha. Rahat. Devam edelim biz o zaman şu şekilde. Çat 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 çat. Çat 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 ve çat. Tamam, çok iyi oldu. Tamam, son yolu da ben çekmiştim zaten. Tamam, artık ok. Şimdi yeni şeyler inşa etmeye başlayabiliriz ve ben bir ev inşa ederek başlamak istiyorum. Orta boy bir sarı bir ev koydum. En köşeye de bir tane koyayım şöyle. Adamlar buradan çocuklarını hemen buraya gelsin. Gerçi çocuk burada karışık sandalyenin içinde ne yapacaksa artık. Neyse, birazcık da hemen şöyle bir ekonomimizi geliştirelim. Super Peach diye bir saha var. Tamam. Sağ olsun. Iy, çok fazla ses olur. <laughs> Şuradaki ev var ya, deli olur. O yüzden ben bunu ortalıyorum. Öyle her gün ooo diye taraftarlar oradan bağırıyor filan. O yüzden bak, vatandaşlarımı da düşünüyorum. Ya gördünüz mü ne kadar da iyi bir başkanım. Ha, kesin kesin öyledir diyor olabilirsiniz. Ama umurumda değil. Bu arada yeni bir ev daha koyduk. Sel basmış evi. Nasıl yaptıklarını bilmiyorum hala. Neyse biz yine ara geçişlerimizi yapalım hemen. Al hepsi. Hop.
Şuraya yapalım bir tane. İkili boşluk olsun bu sefer. Çat. Buranın da şurasında bir çat. Şöyle çat. Tamam. Birazcık düzensiz olmuş olabilir ama olsun yine de. Ben birazcık daha ev koymak istiyorum. Bu sefer de insan teninde yapacaktım da hemen bir şey oldu. Hemen sizden git ya. Hop hemen söndürelim. Yine ten renginde bir ev koyduk. Bir tane yanına hemen bir şey koyalım. Neydi? Süpermarket koy. Aa, süpermarket yetmiyor. O zaman şuraya bir süpermarket koyalım. Zaten bu ses geçirmez biliyorsunuz ki. Ve restoran koyalım bir tane yanına. En iyisi bu restoran ya. Restoran, restoran. Şey düşünsenize, bir tane adam çıkıyor sokakta restoran restoran diye bağırıyormuş. Garip olurdu. Yine bir eve bir şey oldu da ben başta bir evi koyayım. Nereye ne oldu? Bakayım bir. Artık takip edemiyorum. Şuraya olmuş. Teknik servise olmuş. Bakalım ne olmuş? Su basmış. Tamam. Yaptık. Şeye de bir şey olmuş. İşte aile evi. Hop hemen burada her yeri su basıyor artık. Nasıl bizim şehirde böyle olduğunu bilmiyorum ve artık her yerde bir insan var. Bakın burada toplular var. Dolmuşlar falan geziyor. Yani artık bir kasaba olduk. Kasaba olduk. Evet, kasaba. Kasaba bildiğim kadarıyla bu boylarda oluyor. Bir şey daha oldu da onu sonra yaparım hemen. Okul koyalım bir tane daha. İkinci okul. Bu ilkokul olsun. Diğeri biliyorsunuz ki ortaokuldu. Ne olmuş nereye? Hop hemen yetiştim sana. Su basmış. Benzin değil su basmış. Allah Allah. Bizim daha fazla para getirmemiz lazım. O yüzden iş yerlerini büyütelim. Aa, başlık buldum. İş yerlerini büyütüyoruz. Evet. Evet, ekonomiyi büyütüyoruz. Tamam tamam, iyi iyi. Başlık buldum en azından. Teşekkürler. İyi ki böyle bir şey yapmışım. Palm Shop neydi ya? Palm Shop'u tam bilmiyorum, hatırlamıyorum. Biliyorum da işte ismini hatırlamıyorum Türkçe. Hemen ara geçidimizi de yapalım. Nerede, nerede, nerede? Heh, road. Yol. Şöyle koyalım. İkili boşluk oluyor biliyorsunuz ki. Buraya ay çok çok kötü oldu şuraya. Çok kötü, çok kötü. Vazgeçtim, vazgeçtim. Kaldır, kaldır şunu. Bunu kaldırmanı istiyorum. Dur, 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 dur. Bunu böyle üste basarak ben bunu satıyorum ve restorana ne olmuş? Daha yeni açtığımız restorana. Yok, en eskisi ne olmuş? En eski restoran burada günlerdir var. Yani değil mi? İlk temellerden.
Hemen birazcık daha böyle ev yapalım. Ev yapalım. Tamam, çok fazla ekonomiden bahsettik. Birazcık da yeşil aile evi koydum. Yanı bir tane daha şuraya bir tane ev koyayım. Ve ortaya da iki tane park koyayım hemen. Ortaya dekorasyondan iki tane ev demiş bir sana. Bak, kusura bakmayın, farklı şeymiş. Ha, park koyalım. Bir tane şöyle minik bir çocukların, hatta iki tane çocukların oynayabileceği park koyuyorum araya. Daha güzel durmuş oldu böylece. Bu arada para bayağı artıyor. Çünkü ekonomiye ağırlık veriyoruz. Ve bura bitmiş bulunmakta. Burada parkımız var. Tamam. Şuradan başlasın diğer görün. Ha, zaten burada vardı, doğru ya. Bunun üzerinden yapalım hemen. Hop. Zaten direkt çıktı başta. Hemen şöyle şöyle koyalım biz bunları. Koy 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 koy. Tamam, artık robota bağlayalım böyle koy koy koy. Devam edelim. Bura birazcık geniş olsun arkadaşlar. Bu sefer cidden ikili yapacağım burayı. Yani ikili ikili devam edecek. Tabii şuraya ikili ikili olmaz da. İşte şuralara da su falan koyarız. Hemen durun bir dakika, ara yolları yapalım. Tamam, şöyle bakın arkadaşlar, ikili yapıyorum. Hop. Bak orada bir Amerika'da neydi ya? Vardı ya bir tane yer. Oranın kesişimine benziyor her yer. Ama olsun olsun. Her yerde böyle duraklar olabilir. Yaya geçidi de. Gerçi bizim Türkler bunları çok fazla dinlemiyor. Yani direkt geçiyorlar. Yaya mı var umurlarında değil. Amerika'da falan yani tutukluyorlar adamı bildiğimiz. Bizimkinde hiçbir şey yapmıyorlar. Herkes geçiyor işte. Neyse. Hemen şöyle yollarımızı koyduk. Tamam. Bakın artık son satır düzenli oldu. Ya ben çok fazla mı? Son satır falan diyorum. Bura herhalde belediye başkanı. Biz bunu özel bir yere koyarız sonra. O yüzden farklı bir şey koyalım. Ne koyalım buraya? Birazcık mekanik shop koyalım da dur, bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Hırsız var büyük ihtimalle. Ben hırsızları affetmem ama. Neyse, biz en son mekanik shop koymuştuk. Ev koyalım yana da. Şöyle bir tane güzelce süpermarkete bir şey olmuş. Tamam olsun. İki tane yan yana citizen çıktı yine bu. Manyak. Neyse. Sizden çıktı yine. De o sıkıntı değil. Ne olmuş süpermarkete? Şehrimizin ilk süpermarketlerinden biri bu arada bu da.
İşte bir şey olmuş, ben de tam okuyamadım. Şurada iki tane evimiz var. Burada ekonomik şeylerimiz var. İşte birazcık daha ekonomi koyalım. Ekonomik şey. Her yerde bir şey oluyor. Yine ilk evlerden biri çıktı. Bundan sonra umursamıyorum artık sizi. Şimdi ne koyalım, ne koyalım? Bir tane süpermarket koyalım. Süper, hepsi her yere iki tane koysak olmaz. Daha az ve bize daha fazla kar getirecek yerler lazım. Bakın her yere mesela bir tane gaz istasyonu koyayım şöyle. Hepsinde var. Ne oldu? Şuradan şuraya geldim, benzinin mi bitti? Buradan buraya geldim, benzinin mi bitti? Yani çok da aslında mantıklı bir şey değil ama ne olmuş? Su basmış. Tamam. Her yerde bir tane, çok ilginç değil mi? Domino gibi gözüküyor. Neyse. Ben bir tane de şöyle arada iki tane ev falan da koyarım da ondan sonra şuraya bir tane koyayım. Şuraya bir tane kıyafet mağazası açayım. Çünkü zaten Türkiye'de her yerde biliyorsunuz ki var bir flo falan var. O yüzden her yere koymam gerekiyor. Bizim de Türkiye gibi olması gerek bu şehrin. Ev koyalım şimdi. Ev. Bir tane kırmızı ev koyuyorum. Kırmızı minik küçük bir ev. Daha ne deneceğini bilmiyorum. Bir tane daha koydum aynısından ve şimdi birazcık medium koyalım. Yani orta koyalım. Ortaya da bir tane ten koydum. Ve burada bitti. Biz birazcık hızlı gelişiyoruz ha. Neyse. Bize yavaştan videonun sonuna gelelim. Şuraya da bir yolumuzu çekelim de. Evet, hemen yolumuzu da çekelim şuradan, sonra videonun sonuna gelelim. Hop hemen. Bu arada iki tane sokak yaptık. İyi değil mi ya? Yani genişledi artık. Bakın dev gibi oldu. Tabi bu kadar değil. Şuraları falan da alırız da büyük ihtimalle ilerleyen zamanlarda. Oraları da alırız. O yüzden sıkıntı değil. Yani iki tane sokak birden de seni de hemen bir temizleyip sonra başıma belaya sokuyorsunuz. Beni atacaklar zaten. Durun bir dakika. Burası şehrin ortası değil mi? Yani ortaya birazcık yakın. O yüzden şuraya şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Sürpriz olacak bu diğer bölümde. Böyle böyle yapıyorum bakın. Bu sürpriz olacak. Hop hemen şöyle çop. Tamam, bakın burada böyle bir boşluk yaptım. Çünkü orayı siz tahmin edin artık ne yapacağım bir sonraki bölümde. Yolumuzu çekelim. Neyse biz uzatmayalım. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. O zaman bu videonun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Haydi bye bye.